Bir düşün. 10.000 kontör. Sen hazır karttan 10.000 kontör kazanıyorsun. Evet. 250'lik veya daha yüksek kontör kartı alan 1000 kişi çekilişle tam 10.000'er kontör kazanıyor. Bitmedi. 10.000 kişi de 100'er kontör kazanıyor. Daha fazla bilgi Turkcell abone merkezleri, Turkcell Ekstralar ve gazetelerde. 2 Kasım'a kadar katıl, büyük kazan.
Çok güzel. Harika olmuş. Bütün evi yenilemişsin.
Şu işi bize de bir anlatsana. Nasıl oluyor bu değiştirme işi?
Şöyle oluyor. Pratik olarak yani kanepe verip koltuk, koltuğu verip yatak odası, yatak odası verip...
Tüm evinizi yenilemeniz için çapraz değiştirme fırsatı İstikbal'de.
Pratik olarak.
Ayrıntılı bilgi için en yakın bayimize bekliyoruz. İstikbal'de yaşanacak çok şey var.
Sevgili Ayşe teyze, tatilde memleketteydim. Oranın havası suyu gibi yok. Keşke o saflığı eve getirebilseydim.
Bu tam Ayşe teyzeye göre bir iş.
Ah!
Geçenlerde mis kokulu bir dilek tutan siz miydiniz?
Evet ama hem çamaşır suyu olacak hem de mis kokacak. Nasıl olacaksa?
Beyaz sabun kokulu Ace'yle dileğin gerçekleşti.
Beyaz sabunun saf kokusu şimdi Ace'de.
Hem de sapasağlam.
Beyaz sabun kokulu Ace. Yeni Ace beyaz sabun kokulu denemeniz için Ace el ve matikle aynı fiyata.
Geçenlerde kulüpteyiz. Frank'la oturuyoruz. Ya kaptan dedi. Bana bir banka önerebilir misin dedi. Kendi çalıştığım bankayı söyledim. First class dedim. Hatta oh diye yeni bir şey çıkarmışlar. Onu söyledim. Oh mu dedi. Evet, kısaca oh diyorlar dedim. Nasıl yani dedi. Taraftarların söylediği gibi mi?
Like the supporters say, oh, oh.
No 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 no. Aynı şey değil dedim.
Okay. Can we go to the bank now?
Okay, let's go. Sonra kalktık bankaya gittik.
Is this the bank? Yes. I know this bank from Holland.
Ben bu bankayı Hollanda'dan biliyorum dedi. Hollanda bankası bu. Ben Türk Bankası diye biliyorum dedim.
Hoş geldiniz Bülent Bey.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Ben arkadaşı getirdim. Bir ilgilenirseniz. Yabancı değil, Frank de Boer.
Tabii buyurun. Hemen ilgilenin.
Oh, yani otomatik hesap. OH'ta ödemeleriniz otomatik olarak yapılır, paranız otomatik olarak sürekli para kazanır. Finansbank şubelerinden ya da telefon bankacılığını arayarak ya da internet bankacılığına girerek OH yani otomatik hesap açtırabilirsiniz. Kart finansınız varsa, yani kart finans sahibi 1 milyon kişiden biriyseniz çok daha avantajlısınız.
Thank you, Captain.
Biz bankadan çıktık. Arabaya bindik. Arkamızdan kim gelmiş bankaya? Van Hooijdonk'la Kaptan Ümit.
Is this the bank?
Yes.
I know this bank from Holland.
Yılın kampanyasında buzdolabı fırsatı. Tek kapılı buzdolapları 459 milyon. Çift kapılı buzdolapları 547 milyon. No Frost buzdolapları 639 milyon liradan başlayan fiyatlarla. Üstelik 3 taksitle. Bir Beko bayine uğramadan karar vermeyin. Beko, bir dünya markası.